Herkese merhaba. Normalde adam akıllı bir şekilde bu sektöre adım atacağımı düşünmüştüm ama artık çok fazla ertelemeye başladım bazı şeyleri. Ama bunun gerçekten çok iyi nedenleri var. Çok büyük sebepleri var hatta benim için. Ee, şu an sadece az önce yatağımdan kalktım. Bu arada saat gece üç. Ee, ve ben daha dün e, bu sabahki planımı çıkarttım. Ve hiçbirini yapamadım. Yapmadım. Ee, şu an hayat benim için gerçekten o kadar zor ki. Ve bunu zorlaştıran tek şey e, gerçekten kendi zihnimi aşamıyor olmam. Hala kendi istediğimi yapamıyor olmam. Bunu insanlara geçiremiyor olmam. Bunlar çok büyük bir problem. Yani insanın kendine yapabileceği en büyük kötülüklerden birisini ben şu an bilinçli olarak kendime yapıyorum. Ee, çok kötü bir his. Kendimi gerçekten çok kötü hissediyorum. Ee, sürekli kendimi anlıyorum. Yani e, bazı davranışlarımın neden olduğunu anlayabiliyorum. Ee, işte ağlayacağım, neden ağladığımı, bunun sebeplerini çok iyi bildiğim için ve bunu nasıl telafi edeceğimi, nasıl düzelteceğimi bildiğim için bunu çok çabuk atlatıyorum. Ee, bu artık bana çok fazla zarar vermeye başladı. Ee, beni gitgide daha duygusuz biri haline getiriyor. Ee, Oysa ki gerçekten şu an mesela sadece ağlayıp içimi boşaltabilirim fakat bu olmuyor. Kesinlikle olmuyor. Çünkü e, farkında olduğum şeyler beni ağlatamıyor. Bir türlü bu gerçekleşmiyor. Çok üzgünüm. Kendime de çok üzülüyorum. Ee, beynim bazen artık susmuyor. Çok fazla overthink bir insan olmaya başladım. Depresyona girmek asla istemiyorum. Yapmam gereken bir sürü şey var. Hatta yapabileceğim bir sürü şey var. Fakat ben aksiyon alamıyorum. Durum bu.